Evet, uyarıyorum, bu videoda bir sürü jumpscare olacak. Bugün jumpscare tier list yapıyoruz. Uzun zaman sonra ilk defa tier list videosu çekmek aklıma geldi. Yani mantıklı bir şey aklıma geldi. Ben de tier list videosu çektim. İşte böyle liste videolarını çekmememin sebebi aklıma böyle mantıklı bir şeyin gelmemesiydi. Bir sonraki tier list videosu için böyle güzel mantıklı önerileriniz olursa bir sonraki tier list videosunu da çekebiliriz. Ama şu anlık aklımda bir tier list videosu yok. O yüzden uzun zaman gelmeyebilir. Ben bütün jumpscare'ları ekrana koyacağım, merak etmeyin. Edit açısından bana birazcık yorucu bir tecrübe olacak ama yapmaya çalışacağız. Bakalım. Listemiz hazır. Linkini aşağıya koyacağım. Öncelikle Freddy Fazbear'dan başlayalım. Freddy Fazbear'ın FNAF 1'deki jumpscare'ı yani iki tane vardı. Bir tanesi o ikonik böyle mavi gözleri gözüküyor. İkincisinde böyle kameraya yandan vuruyor böyle. O güzel bence. Yani bence FNAF 1'in ikinci jumpscare'ı çok güzel yani Freddy Fazbear'ın. Ben A'ya koyarım bence ya. O güzel yani çünkü hatırladığım kadarıyla. Ultimate Custom Night'taki o kadar da uğraşılmış bir jumpscare değil bence. Ultimate Custom Night'taki kötü. Genel olarak karakterlerin zaten birden fazla jumpscare olduğu için böyle ortak değerlendirmeyi yapıp karakterleri koyacağız. Video biraz uzun olabilir o açıdan. Freddy Fazbear hatta pek olaylı değil aslında. B'ye koyabilirim. Belki daha güzel, daha hani fikrim değişebilir daha sonra. Bonnie'ye geldik. Bonnie'nin FNAF 1'de bir jumpscare var. Ultimate Custom Night'ta hiç jumpscare yok. O yüzden ben bu arkadaşı D'ye falan koyarım galiba. Bir tane jumpscare var. O da hani ikonik olması güzel sadece. Öbür türlü pek de bir olayı yok. Hatta C'ye koyalım. O jumpscare o kadar kötü de değil. Eski birazcık. O yüzden ben bunu D'ye koyacağım. Belki sonra arttırırız. Chica'ya geldik. FNAF 1'de Chica'nın jumpscare'ini beğenmiyorum bu arada. Yani Bonnie ile aynı statüye gelir. Şeyde Ultimate Custom Night'te güzel bir jumpscare var. Bu onu Bonnie'den bir kat daha yükseğe çıkarır bence. Sırada Foxy var. Foxy'nin FNAF 1'deki jumpscare'ı diğerlerinden birazcık daha farklı. Böyle yandan gelip böyle bir selam verir gibi yapıyor. Ultimate Custom Night'ta ise böyle güzel bir jumpscare var. Bence güzel yapmışlar onu. Freddy ile aynı statüye koyar mıyım? Koyar mıyım ya? Koyarım galiba. Çünkü FNAF 1'de de böyle farklı bir jumpscare var. Hani koşarak gelip kapıdan çıkması falan güzel yani bence. Şu anlık B'de kalabilir mi diyeceğim. Chica'dan daha üstündür. Hadi Freddy'yi de şöyle koyayım. Evet, bu güzel bir liste oldu. Belki de hani şöyle yaparız. Bakayım. Evet, fena olmadı. Golden Freddy'ye geldik.
Golden Freddy'nin Ultimate Custom Night'ta efsanevi bir jumpscare'i var ama şimdi bu Golden Freddy'nin mi jumpscare'i oluyor yoksa Fredbear'ın jumpscare'i oluyor şimdi? Bak şurada Fredbear karakteri de var. Hani şimdi o jumpscare'i Fredbear adına da yapabiliriz. Muhtemelen Fredbear adına yapacağız. Bunun jumpscare'i FNAF 1'de çok basit bence. Yani Freddy'den bile aşağı kalır. Ya diğerlerinden daha iyi çünkü bir tık da hani böyle creepypasta etkisi vesaire var. O yüzden güzel olduğunu düşünüyorum ama C'ye kadar gelir. Daha yukarı çıkmaz. Phone Guy'ın bir jumpscare'i yok. Bu G'yi hadi değiştirelim. Şöyle nokta nokta yapalım. Hani jumpscare olmayan karakterler yapalım. Toy Freddy'nin sadece jumpscare'ına bakacak olursak hani diğer türlü böyle odaya geliş animasyonu falan çok güzel ama bu videoda sadece jumpscare'lere bakıyoruz. Toy Freddy'nin jumpscare'ı o kadar da güzel değil. Ultimate Custom Night'ta da güzel değil. D'ye koyabilirim. Toy Bonnie'ye geldik. Toy Bonnie'yi nereye koyarım? Toy Bonnie böyle bir kameraya bir atlıyor. Bir tane öyle var. Ultimate Custom Night'ta da böyle bir yani pek güzel olmayan bir jumpscare var. Açıkçası D'ye koyarım galiba. Toy Chica'ya geldik. Toy Chica da aynı statüde bu arada. Çünkü ikisinin de jumpscare'ları iki oyunda da benzer şekilde. Mekanikleri bile aynı. İkisini de D'ye koydum. Açıkçası jumpscare'leri beğenmediğimi şey yapabiliriz yani. Bak S'e daha kimse giremedi. Mangle'a geldik. Mangle'ın FNAF 2'deki jumpscare'ı yani ne kadar kalitesiz de olsa bence güzel bir animasyon yapılmış. Böyle tepeden iniyor falan. O bence hoş olmuş. Ultimate Custom Night'teki jumpscare'ını pek hatırlamıyorum açıkçası ama bu o yukarıdan tepeden inmesi bence onu B'ye getirir mi? Yani C'ye getirsin. Balloon Boy'un jumpscare'ı yok. JJ'nin jumpscare'ı yok. Puppet'ın jumpscare'ı Ultimate Custom Night'ta sadece böyle bir Puppet PNG böyle ekranda dans ediyor. Pek hoş değil. FNAF 2'de de kameraya atlıyor. Açıkçası C'de duracak galiba. Ya bu liste niye böyle oluyor? <laughs> Bu liste biraz farklı oldu. Eğer en üstte mesela B kalırsa B'dekileri S'e taşıyacağız arkadaşlar. O şekilde olacak. Withered Freddy'ye geldik. Withered Freddy'nin jumpscare'ı FNAF 2'de zaten bir tane jumpscare var. FNAF 2'de pek güzel mi? Açıkçası güzel. Yandan geliyor böyle ısırık ısırık atıyor falan böyle. Güzel bence. Ama şimdi bunlar kadar iyi mi? Puppet bu kadar iyi değil galiba. Puppet'ı buraya koyacağım. Puppet'ın daha iyi jumpscare'ı olabilirmiş bence. Evet, bu liste şu an güzel gidiyor. Withered Bonnie FNAF 2'de böyle boynunuza yapışıyormuş gibi görünüyor. O çok güzel bence. Güzel bir animasyonu var ve karakterin açısını çok güzel ayarladıkları için böyle hoş duruyor. Ultimate Custom Night'ta da gene Puppet gibi PNG'si var böyle. PNG'si ekranda sallanıyor. P'leri söylerken mikrofon patlıyorsa kusuruma bakmayın. Pop filter'ı üstüne takınca bu sefer çok az ses veriyor. O yüzden böyle filtersız kullanıyorum. Yani ben bu karakterin direkt hani dizaynının jumpscare'da hoş durduğunu düşünüyorum. O yüzden B'ye koydum. Withered Chica'ya geldik. Biraz hızlı ilerliyoruz. Farkındayım.
Withered Chica'nın jumpscare'ı açıkçası pek güzel değil. Ultimate Custom Night da güzel. O yüzden şuraya koyacağım. Çünkü FNAF 2'deki jumpscare'ı gerçekten kötü. Böyle hani çıkıp merhaba yapıyor sadece. Pek güzel değil. Bu ağızla güzel animasyonlar yapılabilirmiş bence. Withered Foxy böyle ta ileriden kameraya atlaması hoş. Buraya koyacağım. Golden Freddy'ye geldik. Golden Freddy'nin jumpscare'ını A'ya koyarım bence. Şuraya. Ya Ultimate Custom Night'te gene bir PNG sallanıyor ekranda ama hani FNAF 2'de böyle uçan bir kafa üstünüze doğru geliyor. Bence böyle paranormal etkisi falan çok güzel görünüyor bence. Shadow Freddy'nin maalesef jumpscare'ı yok. Shadow Bonnie'nin jumpscare'ı var mı? Sayılır mı? Sayılmaz. Onda jumpscare'ı yok. Endo'nun da jumpscare'ı yok. Springtrap'e geldik. Springtrap'in jumpscare'ı var ve Springtrap'in jumpscare'ları, evet işte S'e koyabileceğim bir adam geldi. FNAF 3'teki jumpscare'ları o kadar böyle gerçekçi ki, o kadar böyle bir hani insansı bir karakter olduğunu belli ediyor ki hoş yani. Ben FNAF 3'teki Springtrap jumpscare'larını çok beğeniyorum. Özellikle böyle hani kameranın arkasından koşup öbür taraftan böyle hani böyle boynunu eğerek jumpscare atıyor ya, zaten göreceksiniz. S'e koyabileceğim bir karakter yani. Ultimate Custom Night'teki jumpscare'ı hem güzel, FNAF 3'teki jumpscare'ları da fantastik açıkçası. Susadım ya, evde sular kesik. Şimdi Phantom Freddy'nin jumpscare'ı FNAF 3'te efsane bence, böyle bir gerçekten o paranormal etkisini yaratıyor. Bence FNAF 3'ün jumpscare'ları çok güzel. A'ya koyacağım. A'ya koyacağım bunu. Ultimate Custom Night'taki jumpscare'ı pek güzel olmayabilir. Çünkü orada da bir PNG böyle negatif oluyor sadece. Güzel değil. Phantom Chica sadece FNAF 3'te var. Bunun da jumpscare'ı çok hoş. Ya bunun jumpscare'ı nasıl böyle hani kameraya doğru bir yürüyüşünü, o bakışını hissediyorsunuz. Böyle gagası falan hareket ediyor. Çok güzel bence. Bunu da A'ya koyacağım. Phantom'ların jumpscare'ları çok hoş bence. Phantom Foxy'nin jumpscare'ı bir FNAF 3'te kötü olan jumpscare olabilir. Seni D'ye koyacağım. Ya direkt dizaynı bence kötü olduğu için bu jumpscare da kötü. Phantom Mangle, senin jumpscare'ın yok. Phantom BB'nin jumpscare'ı hoş bence, böyle ağzı uzuyor falan. Hoş bence, güzel bir jumpscare'ı var. Ultimate Custom Night'te gene PNG sallanıyor ekranda ama sorun değil. Nereye koyalım? C'ye mi koyarız? Yo, B'ye koyarız ya bu arada, güzel. Geldik bu arkadaşa. Bu arkadaşın videosu var mı, koyabilecek miyim ekrana bilmiyorum ama Phantom Puppet da S'e girer. O böyle kameraya çıkıp sizi takip etmesi, o ses efektleri falan mükemmel. Harika. Devam ediyorum. Nightmare Freddy'nin Ultimate Custom Night'taki jumpscare'ı çok hoşuma gidiyor. B'ye koyacağım ama öbür jumpscare'ı biraz eski, kalitesiz ama gene de gerçekçi, böyle karakteri havaya kaldırıyor falan. A'ya girer.
Nightmare Bonnie'nin de jumpscare'ı Ultimate Custom Night'te güzeldi diye hatırlıyorum. Böyle bir gene Nightmare'ları güzel işlemişler orada, böyle hareketleri falan hoş. Ayrıca FNAF 4'te de jumpscare'ı çok hoş. O kapıdan bir anda çıkması aşırı iyi açıkçası. Böyle ağzını kocaman görüyorsunuz falan. Bu mavi görünümü çok hoş. Nightmare Chica'yı ne kadar sevmesem de hani design olarak jumpscare'ının çok hoş olduğunu düşünüyorum Ultimate Custom Night'ta. Agresif bir jumpscare var. FNAF 4'te de yeterince iyi galiba. Hani çok iyi değil FNAF 4'te ama Ultimate Custom Night'takine özel böyle koydum. Nightmare Foxy. Nightmare Foxy Ultimate Custom Night'ta yok. Kendisi sadece FNAF 4'te var. FNAF 4'te jumpscare nasıl? Yani dolaptan bir böyle bir öksürür gibi bir jumpscare atıyor. Sonra bir de normal bir jumpscare var. Açıkçası hani FNAF 4 olduğu için biraz eski jumpscare ama bence güzel. B'ye koyabiliriz. Nightmare'ların genel olarak jumpscare'ları güzel. Hani arada bir not geçmek istedim. Nightmare'ların genel olarak hani güzel ya Nightmare'lar. Nightmare Fredbear Ultimate Custom Night'ta da maalesef FNAF 4'teki jumpscare'ını kullanmışlar. O yüzden böyle biraz eski kalmış kendisi. Nightmare'ın açıkçası jumpscare'ını çok beğenmem. Karakterin kendisini çok severim. Maalesef buraya koyacağım çünkü daha iyi jumpscare'lar yapılabilirmiş. Bu karakter çok hoş bir karakter ama daha iyi jumpscare'lar yapılabilirmiş. C'ye değil de B'ye mi koysam ya? Acıdım birazcık kendisine. Nightmare'a geldik. Nightmare'ın Ultimate Custom Night'taki jumpscare'ı çok güzel. Onu yeni yapmışlar çünkü. FNAF 4'teki jumpscare'ı sadece resim geliyor ekrana ama gene de bence korkutuyor. B'ye girer mi? A'ya girer bence böyle. Birazcık taraflı oy veriyor olabilirim şu an. Çünkü hani karakterin dizaynı da çok hoş o yüzden. Plushtrap'a geldik. Plushtrap'ın jumpscare'ını ne ben severim ne siz seversiniz açıkçası. Jacko Bonnie sevmem. Jacko Bonnie burada kalsın. Çünkü normal Bonnie ile aynı ve alevler çok hoş durmuyor. Ya bu benim ya biraz taraflı olduğumu kabul ediyorum ama yani bence pek de güzel değil. Ama şu arkadaşlardan muhtemelen daha iyidir diye düşünüyorum. Şuna geldik. Bu ne? Jacko Chica Ultimate Custom Night'te güzel bir jumpscare var. Şuraya koyacağım. Şeyde FNAF 4'te normal Chica'nın aynısı, sadece alevli. O yüzden güzel değil. Nightmare Mangle Halloween Edition'a özel. Halloween Edition'daki güzel olmayan karakterlerden bir tanesi bence. Çok güzel durmuyor. Yani açıkçası karakterin dizaynı Foxy'nin yerine geçecek kadar güzel olmadığı için Foxy'den bir tık aşağı koyuyorum. Normalde çünkü jumpscare animasyonları aynı arkadaşlar. Nightmare Puppet ya da Nightmarion diyebiliriz.
Nightmarion'u nereye koyarım? FNAF VR'daki jumpscare'ları falan pek ekrana gelmeyecektir muhtemelen. Sadece Ultimate Custom Night'taki vesaire. Jumpscare'ları kalitesiz. Karakteri çok severim ama jumpscare'ları maalesef çok kalitesiz. Şuraya koyacağım. Nightmare BB. Nightmare BB'nin jumpscare'larını severim çünkü dişleri böyle özellikle gösteriyorlar. Hoş oluyor. Ultimate Custom Night'teki jumpscare de güzel. Şuraya koyabiliriz B'ye herhalde. Burada neyimiz varmış? Lolbit'imiz varmış. Lolbit'i nereye koyarım? Lolbit'in jumpscare'ı yani ne kadar jumpscare olmasa da hoşuma gidiyor. Şuraya koyacağım galiba. Şuraya koyacağım galiba. O ekrana gelip o dı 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 sesi var yani, o sesi çıkartıp böyle ekranı kaplaması falan çok hoşuma gidiyor. Benim güzel bir karakter bence. Yendo'nun jumpscare'ı oyundaki en, bak ciddi söylüyorum, en başarısız jumpscare olabilir. F'ye koydum. Sadece ekrana gelip ağzını kapatıp açıyor. Bak bu kadar. Hiçbir animasyon yok karakterin. Keypad'i <laughs> maalesef senin jumpscare'in yok dostum. Baby'ye geldik. Baby'nin oyunda sadece Ultimate Custom Night'ta jumpscare'ı var. Sister Location'da bir kere bile bize jumpscare atmıyor. Çünkü bizi kandırmakla meşgul. Kendisini nereye koyarım? Ultimate Custom Night'taki jumpscare'ı açıkçası kalitesizdi. Ama o parçalarının kapanıp açılması hoşuma gidiyor. Nightmare BB ile aynı yere koymam hiçbir şekilde. Mangle'ı da yukarı koyar mıyız? Yok, koymayız. Kalitesiz, eski. Ballora'ya geldik. Ballora'nın jumpscare'ı Sister Location'da güzel. Bu gözlerini açması falan, işte örümcek gibi yukarıdan jumpscare atması falan. Yani buraya koyabilirim galiba. Koyabilir miyim? Karakterin dizaynı çok hoş olmadığı için hani çok yukarı gidemiyor. Ama karakter dizaynı açısından bence yapılabilecek en iyi jumpscare yapılmış. O yüzden B'ye koydum. Çok konuştuğumun farkındayım ama bu video zaten konuşmam gereken bir video. Funtime Freddy'nin jumpscare'ı Sister Location'daki en iyi jumpscare olabilir. Ultimate Custom Night'ta maalesef kendisinin jumpscare'ı yok. Ama kendisinin jumpscare'ını seviyorum. B'ye girer, Ballora'yı da aşağı atarım. Baby'yi de bir aşağı atar mıyım? Yo, Baby'nin jumpscare'ı da o kadar berbat değil. Ya PNG olabilir ama en azından kapanıp açılma animasyonu yapmışlar. Güzel. Aynen, bu liste güzel. Yanlış anlamayın, bunu çok seviyorum ama hani bunun jumpscare'ı çok kısa sürüyor, böyle 2 saniye falan sürüyor. Bunların jumpscare'ı güzel. Hani bunu da seviyorum ama bunları daha çok seviyorum. Şimdi Foxy'ye geldik. Sister Location Foxy. Funtime Foxy nereye koyarız? Funtime Foxy'nin jumpscare'leri pek kaliteli değil Sister Location'da. C'ye koyabilirim. Ultimate Custom Night'ta da hadi oradaki için birazcık yok ya, buraya koydum, C'ye koydum. Ennard'ın jumpscare'ları.
Ennard'ın maskesiz halinin jumpscare'ları güzel oluyor böyle. Yani Sister Location'da Baby'yi tamir ederken bir anda ortaya çıkması falan, zaten videolar sizin önünüze geliyor arkadaşlar. Hani o güzel oluyor bence. Ultimate olmayan hani Sister Location'ın Custom Night'ında güzel bir jumpscare var mı? Yok. Maskeyle böyle kafa sallıyor ekrana. Pek güzel değil. Ultimate Custom Night'taki jumpscare de hani hoş görünüyor ama aslında bir tane PNG, sadece parçalar açıp kapanıyor. Yani buraya girer gene. Yani o Sister Location'dakiler benzer. Ama Sister Location'daki karakterleri severim normalde. Sadece jumpscare'larının daha iyi yapılabileceğini söylüyorum şu an. Ya ama bilmiyorum ya. Şu an bunlara haksızlık yapmışım gibi hissettim. Çünkü bu karakterleri çok seviyorum. Bu karakterlerin direkt ya oyunu çok seviyorum. Sister Location'ı çok seviyorum. Hani o animasyonlar, gezme, seslendirmeler falan, karakterler çok seviyorum ama jumpscare'lerine düşük puan vermek biraz kötü hissettirdi açıkçası. Neyse, devam edelim. Bidibab'ın jumpscare'ı bence ortalama güzel. Bunlardan güzel midir? Güzeldir bence ya. Güzel ya. Güzel jumpscare ya. Şu an kendimle çelişmek istemiyorum. Bidibab'ın jumpscare güzel ya. Hani o kapıyı sürgülediğinizde, ama neyse hadi gel şuraya koyayım seni ya. Ekran küçültmek zorundayız. Bu kadar da değil. Heh, tamam. Electrobab da aynısı kendisinin. Sadece o custom night'ı çıkıyor da bir tık daha kalitesizdi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın. Bonbon geldi. Bonbon'un jumpscare'ı güzel mi? Bence güzel. Yeterince güzel. Yani bunun yanına koyabilirim. Bunlardan güzel açıkçası Bonbon'un jumpscare'ı. Ben Ballora'ya haksızlık yaptığımı düşünüyorum. Ballora'yı yukarı koyacağım. Foxy'ye haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bazı jumpscare'leri harbiden kötü. Ennard'a haksızlık yaptığımı düşünmüyorum. Bazı jumpscare'leri harbiden kötü. Ama bazı jumpscare'leri de iyi şimdi. Evet, buraya koyacağım. Freddy Fazbear'ı şu an bir aşağı indiresim geldi ama sonradan dedim ki FNAF 1'deki ikinci jumpscare'ı çok güzeldi. O yüzden B'de kalabilir. Bonnet'e geldik. Bonnet'in jumpscare'ı Bonbon'un aynı. O yüzden aynı yere koyabilir miyim? Koydum. Çok şişti liste ya. Neyse. Minirenalara geldik. Minirenaların Ben bu karakterlerin isimlerini okuyamıyorum arkadaşlar. Az önce 20 defa denedim, böyle Minirena demeyi denedim ama okuyamıyorum. Şuraya girer. Yani kötü değil. Geldik bunlara. Bu arkadaşları da çok seviyorum ama maalesef bunları biraz listede düşük yerlere koyacağız. Çünkü resmen PNG'ler ekranda dönüyor böyle, çok kötü. Ya şimdi bu arkadaşın jumpscare'ı, o masadaki jumpscare'ı bence hoş. C'ye koyabilirim. Ya şu baby'den daha iyidir jumpscare'ı. Molten Freddy'nin maalesef jumpscare'ları çok kötü.
Ya masadaki jumpscare'ı güzel sadece. O masadaki atlaması güzel. Ya evet ya, bu karakterlerin muhtemelen masadaki atlamaları yüzünden yüksek puan vereceğiz. Hepsinin benzer. Ya da tek tek koyalım, dur. Şimdi Afton'ınki de açıkçası bilmiyorum. Afton'ınki kötü. Afton'ınki kötü. Karakterin dizaynı da kötü çünkü. Lefty'ye geldik. Lefty'nin karakter dizaynı kötü değil. Hani jumpscare'ları da bence Ultimate Custom Night'te de güzel bir jumpscare var. Lefty'yi B'ye koyabiliriz rahatça. Burada Henry var. Henry, maalesef senin jumpscare'ın yok. Helpy'ye geldik. Helpy'nin jumpscare'ı meh yani hiçbir şey yok da hiçbir şey olmasına gerek de yok zaten Helpy'nin bence. Çöp çetesi, maalesef jumpscare'larınız kötü arkadaşlar. Yendo daha mı iyi? Yendo'nun jumpscare'ı maalesef sizden daha iyi. O yüzden bir alt segment olmadığı için Yendo'yu buraya koyacağım. Bonnie ile de işte Bonnie'ye biraz hakaret oldu ama yapacak bir şey yok. Bonnie, seni yukarı alacağım ya. Tamam. Bu şeye geldik, kurbağa arkadaşa. Bu kurbağa arkadaşın jumpscare'ı ya dizaynını beğenmediğim için bana hoş gelmiyor muhtemelen. Nereye koyarız? Ya kötü de bir jumpscare yok, buraya koyalım. Senin de kötü bir jumpscare'ın yok. Seni de buraya koyalım. Pig Patch de aynı. Ya bunların gerçekten jumpscare'ları aynı. Nedbear'ın da jumpscare'ı aynı. Senin de aynı. Senin jumpscare'ın bana çok hoş gelmiyor. Böyle sihir hareketleri falan yapıyormuş gibi, böyle deli taklidi yapıyormuş gibi bence. Güzel değil. Senin maalesef jumpscare'ın yok eski dostum. Senin jumpscare'ın hoş. Senin jumpscare'ını seviyorum çünkü dizaynını da seviyorum dostum bak. Dizaynın da hoş çünkü. Senin jumpscare'ın da hoş. Bence. Seninki de hoş. Çünkü bu Rockstar'lar böyle hızlı jumpscare atıyorlar böyle. Seninki de çok güzel. Ya bu karakterin dizaynlarını hiç sevmem ama ben o ısırıkları hoşuma gidiyor böyle, ekranı ısırması mesela. Foxy'yi de yukarı çıkaracağım bu arada. Music Man. PNG ekranda dönüyor sadece, hiçbir şey yok. D'ye koydum. D'ye bile koymadım, buraya koydum. El Chip. El Chip'in jumpscare ekrana gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama jumpscare olduğunu sanmıyorum. Funtime Chica dizaynını da hiç sevmem. Kendisini de sevmem. Jumpscare'ını da sevmem. Dee Dee, sen bir karakter bile değilsin. Fake Dee Dee, sen de değilsin. Bu ne abi? Şey bu. Old Man. Old Man, sen de bir karakter değilsin. Old Man'in kim olduğunu bile bilmiyoruz daha. Fredbear'ın jumpscare'ı oyundaki en iyi jumpscare olabilir.
Yani Springtrap'ten sonra belki de en iyi jumpscare olabilir. Fredbear'ı koydum. Spring Bonnie'nin maalesef hiç jumpscare yok oyunda bak. Hiç jumpscare yok. O yüzden maalesef buraya koymak istiyorum ama hani çok isterdim ki buraya koyayım bunun jumpscare'ını çünkü çok güzel bir karakter olduğunu düşünüyorum ben. Glitchtrap. Glitchtrap'in jumpscare'ı şu an dahil değil maalesef. Help Wanted direkt dahil değil. Şöyle koyayım. Help'leri de buraya koyayım. Scott Cawthon'ın bir jumpscare'ı var mı oyunda ya? Yok. Koydum. Arkadaşlar, liste bitti. Editte bana çok iş çıkacak muhtemelen. Şu alt kısmı göstermesem de olur. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle üstü görün sadece. Benim jumpscare listem bu şekildeydi. Aşağı linki koyacağım. Gidip siz de jumpscare listenizi kendiniz yapabilirsiniz. Hani öneriniz varsa, hani abi bence şu şu daha kaliteliydi. Abi bence şu şu daha kaotik jumpscare atıyor. Daha güzel jumpscare atıyor. Böyle yapıcı eleştirileriniz varsa bekliyorum arkadaşlar yorum kısmına. Kendinize çok iyi bakın. Haftada 3 video sözümü yerine getirmeye çalışacağım. Bay bay.